Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni karakteri Brawl Talk'ı görmek için Brawl Talk yazdım. Bir de karşıma şu çıkmaz mı? Şu an ekranda duran şey çok benziyor. Bir de alttan gelelim bak. Şu an gördüğünüz şeye bakın. Bak açayım. Şu an gördüğünüze bakın. Elleri böyle tombul. Ve şu an gördüğünüze bakın. Elleri aynı. Şapkası aynı. Şapkası tam aynı değil de şapkası da çok benziyor. Eli tamamen aynı ama. Bence bu olabilir. Bir tane daha şeyim var. Göstereceğim bir şey var. Devam ediyoruz. Şu arkada bak bir tane gördüysünüz. En arkada, en arkada, en ortada bir tane kardan adam var. O da çok benziyor. Bence bu ikisinden biri olabilir karakter. Bir iki karakter birden de gelebilir. Büyük olasılıkla da gelecek. Zaten yarım saat kaldı arkadaşlar. Hemen videoyu yayınlamam lazım. Son yarım saat kaldı arkadaşlar. Bay bay. Like istemiyorum. Bay bay.